Vallahi bu Fizz gelse Urf'un gelme şerefine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize Urf lazım, bize F- Aa, seçiyor muyuz?
Hadi bismillah.
Nasıl yani?
Aa seçiyor.
Ne?
Ne? Urf'ta bir de seçiyor muyuz? Anasının nikahı, çek çek çek, Garen'i çek, Fizz'i çek, Diana'yı. Ama siz çekmeyeceksiniz şu an videoyu. Nasıl yani şampiyonu belirt derken?
Bu nasıl oluyor? Hepimiz aynı şampiyonu.
Sen hepiniz hepiniz bir Fizz'i belirtin. <laughs> Lütfen, lütfen.
Hepimiz birimiz için.
Hepimiz birimiz için U F modu mu bu?
Urf mu? <laughs> Abi Urf geldi, Urf geldi de ben anlamadım ne oldu şimdi?
Öyle bir şey olur.
Abi kandırıyor herhalde oyun bizi.
Tamam. Zed'i banla, Yasuo'yu banla. beş tane Yasuo gelmesin.
Ya
Ne alakası var şimdi? Hayır, Urf geldi abi, ben biliyorum ya. Urf geldi, Urf, Urf.
Vur. Vallahi vur.
Şimdi Diana ile Garen'i eğer atıyorum herkes kendi pikleyebiliyorsa Diana ile Garen'i pikleyip fitleyeceksiniz. Çünkü ben bu oyunun dakika beştesine surrender çekmelerini istemiyorum.
Garen niye hayır?
Benim Fizz'ime kimse dayanamıyor bu Urf'ta. Ne oluyor şimdi?
Ha, saç. Aa,
Vallahi seç beni Fizz geldi abi. Urf geldi, seç beni Fizz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barışcan, sakalsız Barışcan, sakallı Barışcan, artık sakallı yani sakalsız ama sakallı Barışcan gibi bir şey abi. Her neyse Urf geldi arkadaşlar. Urf, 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 Urf. Beğeni butonuna çok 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 darma duman at beğeni butonunu ya. Urf geldi. P B'deyik. Bana bu güzel haberi tabii ki Felix otuz bir kardeşim verdi. Rün değişemiyorum. Rün değişemiyorum.
Ben de ürün değişemiyorum.
Niye? Ha, buradan bir jungle bir ürünüm vardı ama değiştirmem lazım. Hayır hayır. Ebedi. Hayır hayır. Ya aha yeni rün yeni rün Yeni ürün üç sayfasını değiş.
ne oluyor abi, bu ne?
Yeni ürün üç sayfasını seçince Kara Hasat geliyor. Gerisini bilmiyorum. Ben de öyle. Bilmiyorum. Bir şeyler yaptım. Dur hemen ben ne yaptım ben? Tamam. Of geldi. Sakin.
<laughs> Ne çıkarsa artık bahtımıza.
Hepimiz sırayla video çekiyoruz arkadaşlar. Phoenix otuz bir Diana çekecek tabii ki. Garen for bir saladı tabii ki Garen çekecek. Başka bir şey çekmez.
Abi ben çok güzel Garen oynuyorum, biliyor muydun?
Oğlum sen ne zaman boş yapmayı tahminen bırakırsın?
Abi boş yapmayı bıraktığım zaman boş yapmayı bıraktığım için boş yapmayı bırakmam için boş yapmamam lazım. Onun için <laughs> boş...
Adam boş kombosu yaptı ya.
Sen boş kombosu yaptın gerçekten. Tek cümleyle açıkladı. Boş kombosu yaptı dedi ya. Bitirdi yani olayı. Boş kombosu yaptı. Ay senin görüşüne.
Gülüşü güneşine nasıl sığdırdın? Uf mu geldi hani alırdım o feyzi.
Arkadaşlar bu arada bugünün ilk videosu ve günün ilk videosu Urf'ta olsa başka bir videoda olsa her türlü çekilişimiz var. dört tane dört yüz L P çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmak ve onun yanı sırasında yorumlara sihirdar isimlerinizi yazmanız gerekiyor abi. Ve onun yanı sıra bir çekilişçimiz daha var. Logitech G üç yüz mouse veriyorum biliyorsunuz ki, bir de bunun pediyle veriyorum. Bilirsiniz ki demiştim ekipman çekilişleri de olacak. İşte ne bileyim mouse'la verecek, kulaklıkla verecek, klavyede verecek. Bunlar da önümüzdeki günlerde gelecekti. Bugün mouse çekilişimiz var pediyle beraber. Onun için de tek yapmanız gereken baş sabitlediğim yorumda, ekranda gördüğüm ya da açıklamadaki linkten abi Perdigital kayıt linkinden kayıt olmanız gerekiyor. Siz oraya kayıt olduğunuzda otomatik olarak bizim sistemimizde işliyor. Ekranda zaten bunun gidişatını göreceksiniz.
Perital zaten bildiğiniz üzere benim sponsorum. Orada siz kayıt olduğunuz zaman o link üzerinde siz üyelik açtığınız zaman abi otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Sizin o üye numaranız zaten bize otomatik olarak ekranda gördüğünüz gibi geliyor abi. Yani süreniz uzun, otuz altı saat gibi bir süreniz var. Kesinlikle umarım ihtiyacı olan birisine çıkar ve onun yanı sıra zaten Perital'de uygun R P alabileceğiniz, uygun E B alabileceğiniz, uygun Emir alabileceğiniz, uygun Felix otuz bir alabileceğiniz, uygun U C alabileceğiniz, uygun Steam oyunu alabileceğiniz, uygun her şeyi alabileceğiniz bir site ve onun yanı sırasında siz bunlar alırken size bonus veren bir site. Yani siz R P alınca size bonus para veriyor ve siz o bonus parayı gene kullanıp başka bir R P alabiliyorsunuz. Böyle güzel şeyler de var. Kesinlikle göz atmanızı da tavsiye ederim oraya. Bu çekilişler böyle sürekli bir şekilde devam edecek. Hatırlatma olarak son bir şey söyleyeceğim. Eğer benim üyeliğimden kaydolmadıysanız maalesef çekilişe katılamıyorsunuz. Daha önce de benim üyeliğimden kaydolmuş arkadaşlar varsa onlar zaten çekilişe otomatik olarak katılmış oluyor. Onların tekrardan bir şey yapmasına gerek yok ama farklı bir üyelikten oldularsa abi maalesef olmuyor. Benim linkten üye olmanız gerekiyor yani. Öpüyorum sizi. Hemen Urf'un tadına bakalım. Let's go.
Abi kırmızı başlıklı hamsi mi oynuyorsun sen şu an?
Senin ana... Ya oğlum şimdi Emirciğim. Ya oğlum refleks olarak söylüyorum bak, yanlışa özür dilerim ama yani sen gerçekten işsiz misin?
Abi hi- hikayesini bilmiyor musun abi sen kırmızı başlıklı hamsi?
İşsiz olduğunu şu an anladık. Anlat hikayesi, bunu da anlat anasını satayım. Anlat hadi anlat. Dinliyorum seni, anlat.
Tamam abi. Bir gün
Emir gelsene bota.
Evet anlat.
geliyorum.
Lux kim?
Abi bak kırmızı başlıklı bir hamsi varmış.
Güvenemezsin kanka.
Tamam, kırmızı başlıklı bir hamsi varmış.
Derede yüzüyormuş.
Tamam.
<laughs> Derede yüzüyormuş abi.
Tamam.
Yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş bir tane tünel görmüş.
Tamam.
Sonra abi tünele girmiş.
Tamam.
Tünelde de sarı başlıklı bir tane hamsi varmış.
Tamam.
Sonra birlikte yüzmüşler. Tünelin sonuna gelmişler.
Tamam.
Sarı başlıklı hamsi gitmiş abi.
Tamam.
Sonra işte kırmızı başlıklı hamsi birazcık daha yüzmüş tünelden sonra. Yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. O hamsi fizmiş abi me- meğersek. Çünkü kırmızı bir fiz oynuyorsun. Kırmızı başlıklı fiz olmuş oluyor o da.
Yani
İşte kırmızı başlıklı fiz oldun abi. Sen kırmızı
Belam versin. Az bir
ya bunun
fiz.
şey aklım vardı, o da gitti ya.
hikayesi bu mu yani?
Abi işte anlamadım mı? Kırmızı başlıklı fiz işte.
Oğlum sen boş zamanlarında boş antrenmanı mı yapıyorsun?
Abi ama öyle kırmızı başlıklı fiz işte.
Ya boş zamanlarında boş antrenman yaptığını kanıtlıyoruz yani.
Kırmızı fiz. <laughs>
Okey okey abicim. E bu kartuşun ağzına sıçarım ama ha, sürekli Q atıyor bu. Ignite attı bana. Bir dakika. Ooo, Dodge Mechanics. Adam olacaksın adam. Kule bana niye vurdu? Adamı vuramadı. Bu da akar hasatçı alacaktım.
Emir ben de kırmızı başlıklı Diana mı oluyorum acaba?
Oğlum bu ne? Arka arkaya Q atıyor. Lan.
Ben de kırmızı. <laughs>
Adam arka arkaya Q atıyor sürekli. Level iki olsam ben bunu keserim.
Emir öldük.
Güzel güzel fitleyin zaten. Benim bu oyun kesinlikle bin üç yüz altmış beş tane kill almam lazım arkadaşlar. Urf geldi oğlum ya. Ya abicim ben gene Urf videodan sararım bu arada ha. Ben base atıp geri geliyorum abi. Ya dur ya, base atmak yok ya seni kesene kadar bekle. Al abicim şunu. Hayır.
Hayır. Hayır. Aa kestim. Hop. Hop be. Bebeğim dediğim anda vur bana. Adam olacaksın. Bak, ölü, ölü haliyle bile taralıyor yemin ediyorum ya. Ben gayet iyi durumdayım. Artık base atabilirim çünkü Karthus geri geldi buraya. Let's go. Bak bak direkt Karthus'un arkasına atlayıp kesiyorum bu sefer. İyi izle. Kardeşim flash'ın var mı? Bakalım bir. Şunları bir al bakalım. Flash'ın var mı? Ne oluyor lan? Oyunuma bir şey oldu.
Abi
Benim de oldu.
Oğlum.
benim de oldu bu arada.
Oğlum adam ne yapsın ya?
Fiz oldu abi.
Baba baba hop. <laughs> Kardeşim tutturacağım tutturacağım. iki yüz pingle bile doşlarız biz. Rahat ol rahat ol.
Adamın karşısına gelebilecek en sıkıntı çar gelmiş ya direkt.
Oğlum ama bin üç yüz altmış beş tane büyü atıyor. Aslında şanslı olmasa ve ben base atmıyorum. Yani öldürdükçe base atıyorum. Ananı. Oğlum gene çok fena dürttüm. Bir saniye.
Emir ölme ölme ölme. Emir niye öldün?
Ölün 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 ölün. Öl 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 öl. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Baba Fizz aldı.
Hop bir anda.
Varsa sıkıntı hemen bota geleyim keseyim onları kardeşim. Benim için dert yok. Oğlum bu adam pot aldı pot içiyor
Hiç sıkıntı yok abi.
Biz bunların kafasını koparacağız şimdi.
ya. Oğlum bu adam pot aldı pot içiyor ya. Şaka gibi. Aa Eko mu? Nasıl yani? Eko niye burada arkadaşlar? Arkadaşlar bu Eko'yu kim dövdü bu kadar? Bu sürekli şiye atıyor.
Abi ben de öldüm geliyorum kapıya.
Oy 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 oy.
Emir!
Yat lan aşağı. Lan yat. <laughs> Adam olayaksınız adam. Yoksa ederiz zaten, sıkıntı yok.
Abi Emir beni trollüyor.
Hamsi power abi.
Emir trollesin. Mordekaiser almış. Çocuk hayatında ilk defa oynuyor. Gene geldi bu. Ne alaka gene geldi ya? Benim Hextech Gambel, Hextech silah kılıcı çalmam lazım abi. Urf'un en güzel eşyacığı bu item. Net. Ama vurdu lan adam bana. Lan! Hayır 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 hayır. <laughs> Ölüyordum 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 ölüyordum.
Abi ejderha alıyor, ejderha alıyor.
Ejderha kim alıyordu? Geliyorum.
Abi ben de öyle ümit ediyorum biliyor musun?
Alıyor abi.
Uy.
Aa aldılar abi. Hepsi Phoenix yüzünden.
Tamam. Alsın. Direkleri stackleyelim abi. Ama zaten bundan sonra hem Cloud gitti hem Infernal gitti. Ne işimize yarayacak ki?
Hiç sıkıntı yok abi. Bizde... Gerçi bulut önemsizdi.
beş tane bulut gelirse ne oluyor yani? Burada. Yasuo'da.
Beş tane bulutumuz olmuş oluyor abi.
Bir dakika dur abicim. Gel lan buraya.
Çok mantıklı bu arada.
Kardeşim benim yat aşağı. Hop kardeşim ultiye de bir dodge. Nice o. Bana bir şey olmaz kardeşim. Beni kesmeye oynamayın. Fizz bu Urf'un en güçlü şampiyonu. iki iki daha dört. Tabi Jax falan da çok sıkıntı da. Anan ya bu nereden geldi? Arkadaşlar hop. Bu nereden geldi?
Base'den geldi abi.
Bu nereden geldi arkadaşlar? La Jax dedim anlara Jax gelmesin ama ya. Geldim geldim. Tapa geldim hop. Bu tek yedi zaten ya zavallım. Kardeşim sen de gel buraya. Ölme lan ölme lan ölme lan. Ulti atacak ulti atacak öldün. Kendine iyi bak. Gidiyorum geri mi de gidiyorum abi ben. Bak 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 teke bak teke bak teke bak. Oğlum hayvan gibi girmeyin la adama. Bak bak geliyor. Şuna gir gir şuna gir şuna. Gir.
Dur abi bir anda döneceğim.
E ama
Abi ultim yok o. E at öleceğim.
Hadi aynı anda ben de sanadım.
Tamam.
Ulti.
Gitti bu. Tamam.
Nice. Güzel.
Kör oldum. Rengar nerede?
Bak bak hazır mısın hazır mısın? Bak yakalayacağım onu. Hop.
Öldü öldü. Ölmedi mi? Tamam.
Aldım bunu.
Ben şöyle bir ulti yolladım.
Bana girecek.
Burada mantar var.
Girmedi.
Basmamaya çalışıyorum.
Nerede abi?
Hop şöyle bir şey yaptım. Öl lan. Ananı avradını ya. İyi basamadım bir daha. Bak bak bak. Ha, alırsın onu.
Abi bir şeyler oluyor.
Alırsın. P bizim Eko'ya bak. Yani alamayacak.
Ay.
Uy olmadı. Aman aman öldü. Bizim Eko da öldü. Tamam baba bu oyun bende ya. Baba rahat olun ya. Siz fitteyin oğlum. Elinizden geldiği yer. Bak yaptığınız işi daha profesyonelce yapın diyorum sadece. Anladın mı? Normal halinizin üzerine buff ekleyin.
Hiç sıkıntı yok abi. Ejderhayı alıyordu. Ben de kandırdım adamı aldım. Aa abi geri geldi.
Ejderhayı aldım peki.
Geri geldi abi yardım et.
Helal be.
Tamam geldim kardeşim geldim.
Emir geliyorum.
Geldim.
Emir
Abi yardım edin.
Bak bak şunu şunun tek işine bak ya.
baptan botuna iniyorum.
Tamam ben geldim.
Aha abi hamsi hamsi versus kedi.
Lan direkt çaldırma tamam.
Hiç sıkıntı yok abi.
Aldık aldık aldık. Güzel.
Bana bana hepsi gelsin ya. Af kalın gerekirse birazdan bana hepsi gel. Hop kardeşim. Oğlum ne yapsa adam ghost açıyor zavallım ya. Bir umuttur yaşamak deyip.
Oğlum Jax niye ben topa geldi.
Tamam.
Geldi.
Hop o da gitti o da gitti.
Bu, bu, bu abi Jax uçanı kaçanı indiriyor bu arada.
Yat lan aşağıya. Ne oluyor orada? Lan rahatına bak ya. Daha rahatına bak ya sen. Sen rahatına bak. Oğlum bu her yeri mantarlamış bak sokarım mı bu işe. Bak kaçıyor.
Tarayıcı. Tarayıcı.
Seni yakalarım ki.
Kafasına indim onun. Gerçi sen yakalarsın aynen.
Hop. O da flash attı. Şurada. Al lan şunu. Hop bir de şunu al. Kardeşim benim yat aşağıya. Yat lan. Teemo da kaçmak için girdi. Zavallı ne yapsın? Mantar atma hayalleriyle Teemo Hoca aldı. Bizi kanser eder diye kendisi kanser oluyor şu an. Fizz gerçekten çok iğrenç. Zaten burada Sylas Milas da çok iğrenç. Yani çoğu şu karakter iğrenç gerçi burada da.
Oo, o, o ne?
Uğur böceği abi adam.
Yat lan aşağıya.
Abi dayan abi.
Bu nereden çıktı?
Kurtaracağım seni abi. Aldım abi adamı.
Atlayamadı. Atlayamadı.
Dayan abi mi?
Atlayamadı. Çok güzel.
Abi yardım et.
Tamam kule sana vuruyor. Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam. Kaçtım kardeşim ben kaçtım kaçtım. Geri git. Geri bastı geri bastı.
Hiç sıkıntı yok abi çok iyi.
O Zonya'm bitsin de benim görüşeceğim abi hepsiyle. Hiç sıkıntı yok. Nerede o Jax size sıkıntı mı yaratıyor kardeşim? Bak. Ben ona sıkıntının kralını göstereceğim.
Evet.
Gelsin buraya. Bak bak tekel hop. Ya bu kadar basit bir şampiyon nasıl kesemiyorsunuz arkadaşlar siz ya?
İçimizden geçti abi. Kötü şeyler yapıyor.
Felix Felix'in komboları gördüm. Felix'in komboları gördüm. Felix Zonya bastı.
Abi yok bir şey yok bir şey.
Felix seni kurtarmaya gidiyorum. Felix bak bu senin için o zaman.
Bak inandı. Hop. Tamam. Herkes haddini bilsin.
Ya sen şimdi intle dedin ya. Orada kill almak olmazdı.
Sen intlemenin farklı bir boyutuna geçtin kardeşim şu an. Drake alıyor adam.
Aynen ben, ben kendimi de kandırıyorum.
Adam Drake alıyor. Drake alıyor adam. Bak geri keseceğim.
Aa abi engelli.
Bak iyi izle, iyi izle. Bak nasıl kesiyorum. Bak iyi izle.
Sende abi o da.
Lan bu nereden çıktı?
Aa Hamsi ay Hamsi versus kedi oldu abi gene.
Bak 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 hop Zhonya ananın nikahıymış. Da sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok abi.
Ben gayet işimi yaptım abi. İki adam kestim. O adamı da kestirttim.
Ben de kandıracağım abi onları.
O ne oldu? Çarpıldı. Tamam. Zhonya'm varsa kurtuldun.
Aa atlatmadım abi adamı.
Var. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Benim rabodum bitti. Oğlum o Drake'i kaldırmak yok. Geliyorum geliyorum. Atlayacak, atlayacak içeriye. <laughs>
Kandırdım abi adamı.
O nereye girdi öldü öyle ya? O ne yapıyor? Kafayı yedi.
Ulti basacak abi o.
O adamda da ping var bu arada. Net arkadaşlar, o arkadaşlar ping var. Bak bak bak. Sen buraya gel ya. <laughs>
Uğur böceğini öldürdün abi.
Ananı.
Phoenix gitme.
Hayır ölmedi.
<laughs> Aynı şeyi kendime de diyorum.
Phoenix gitme.
Öl lan artık, öl lan artık. Tamam. Hop baba. Baba gel buraya, baba gel buraya. Tamam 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 tamam. Tamam hiç sıkıntı yok.
Kestik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha.
Timer çok önemli. Timer önemli. Timer önemli abi. Tamam ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Benim için sakın üzülmeyin arkadaşlar.
Abi Jax bize kötü şeyler yaptı.
Ya adresini ver bana Jax'ın. Oğlum Jax, Jax, come.
Öl, şimdi öldü.
Bak en güçlü ilk karakter karşı karşıya abi şimdi. Gelsin Jax, gelsin oğlum. Adres versin gelsin ya buraya. Bir de Jax'ın kastığı bu it de kanser. A P kasıyormuş adam.
Nasıl vuruyor var ya.
Ee, öldüm mü? Tamam. Ay! <laughs> E gelmedi. Herkes flash'ını atıyor bana. Güzel güzel güzel. Bunlara karşı oynayabiliyorum. Morello gel. Artık kimse can alamayacak. Emir'le Jax V S'ye girdi abi. Şu an imkansız. Emir'e atıyoruz betleri ve Jax'a atıyoruz. Jax tabii ki kazandı.
Abi o, o neymiş ya?
Tabii ki de abi.
Adam bitkinlik almış.
<laughs>
Niye bitkinlik alıyor ki be adam Urf oynarken ya?
Biliyoruz oğlum.
Adamın kaç kili var? Benim on kilim aşağı
Çok abi.
Abi adam adam bitkinlik atınca normal moda geri dönüyoruz ya Urf'tan.
altında, benden dört de fazla ölmüş.
<laughs> Aynen bu arada.
Bak önünü kestim o adamın. Bak şimdi iyi izle baba nasıl oynayacak. Bak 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 bak.
Abi o senin önünü kesmiş oluyor.
Ya kim kimin önünü kesiyor oğlum? Hayırdır lan?
<laughs>
Ha?
Abi bir anda kandırdın adamı.
Tamam.
Adam bile şaşırdı yani senin oradan geldiğini beklemiyor.
Adam adam bile şaşırdı tabii ki oğlum.
Aynen öyle.
Şşt. Kendine Urf'un kralı burada. Gerçekten Urf'un derecelisi çıksa büyük ihtimalle ilk onda olurum challenge'ın.
Yok mu bizim A F K kalıp senin bir ve beş atman?
Drake var. Ya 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 ya. üç yüz altmış beş defa öldükten sonra evet mantık. O Drake alıyorlar. Aldılar.
Aa aldılar abi. Terbiyesiz herifler.
Ya sen gel önce kanka. Sen de gel. Tamam.
O ne? O kim? O kim? O kimdi? O kimdi? O kimdi? O kimdi?
Abi biri gitti yanımda.
Jax'tı galiba o.
Abi yardım et.
Daha çıkmadan öyle Jax'tı. Hop timer.
Abi bir şey geliyor.
Bak Lux'ı atlayacak, hop kurtardım.
Abi hayatını kurtardım o.
Hayır hayır.
Bak Lux'ı atlayacak, hop tut, tuttum.
Geliyor çok. Çok korkuyorum.
Bak hop tuttum. Nerede oğlum bu Rengar?
Abi hiç sıkıntı yok. Baronu alıyorum ben.
Kırmızı başlıklı hamsi saldırısı yap abi adamlara. Oy.
Hohohoy. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel bir daha buraya. Ananı.
O bu
Tamam bu da gitti. Sıkıntı yok. Hayır hayır bunu atmamam. Ya Zonya'yı çok kötü attım. YouTube videosu çekiyorsunuz Gundiler.
Gundiler
Gundi. Sensin Gundi. Bu arada Kıbrıslı olma şansı yüksek.
O ne abi?
Gundi. Bak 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 bak.
hainlik peşindeler yine.
Bak bak teke bak teke bak teke bak. <laughs> Bak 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 bak.
Oy.
Şuna vurdurtma vurdurtma vurdurtma. Lan bana vur, ona vurma. Ananı avradın, ona vurma. Ona vurma ona vurma. Sana gitme diyeydim de ona vurmayaydın ya. Nasıl da alındın hemen diyor. Ya salak mısın sen? Allah'ım T R'de çıktık kurtulalım diye buraya geldiler ya.
O zaman bir Kürtçe konuş abi.
Ezik mi? Ezik mi? <laughs> Abi anlamıyorum neden yani, anladın? Ne, ne için laf atan? Ne için? Oyuna be kardeş oyununu ne kadar zor olabilir ya, bir iki klavye iki mouse'a basmak böyle biraz tatlı bir şey gidiyor. Ramazan ayındayız bak, böyle biraz imana gelmek falan yani, en azından böyle iyimser davranmak. Ananı al abi, şu Drake'deler bu arada, farkındasınız değil mi?
İmdat.
Bak atıyorum ve hop size çıkartıyorum hemen bir tane. Üzerime atlayacak.
Yoldayız abi biz de.
Onu direkt tekle abi. O büyülerden yararlanamıyor. Böyle nasıl bizim adam tekledi bilmiyorum.
Abi biz senin kadar vuramıyoruz.
Bak bu onu ben sildim.
Abi. Aynen.
Keşke ona vurabilseydim. Lux niye tek yedi ya? Abi Lux'ımız varsa, Lux kurtulmak istiyorsa Zhonya'yı... Oğlum Lux'ın item build'ine bakar mısın? Allah'ım kanser olacağım. Şurada adam var mı? Yok.
Çıktım bu arada.
Aha bak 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 bak. Bir dakika. E beni kestin mi yani sen? Kanka. Beni kestin mi sen? Hadi be. Çık geri çık geri çık geri. Jax kesin buralar kule bu ormanda bir yere atlayacak abi. Urf'ta öyle oyunun en güçlü hero'sunu biz madara ederiz. Nereye atladı? Üste mi atlıyor? Haritayı kontrol et. Nerede bu?
Daha gözükmüyor.
Görünmüyor şu an hiçbir yerde.
O yarmaya çalışacak üstü.
Daha gözükmüyor abi.
Söyleyeyim size.
O.
Ah be.
Jax yok. Jax yok. Üstü yarmaya çalışacak. Çık. Bak net biliyorum.
Kaçın abi, durmayın.
Bu tarz adamları tanıyorsam azıcık bu adam kesinlikle üste saldıracak abi. Ben ne dedim? Ben ne dedim? İşsiz şerefsiz. Ben ne dedim? Oğlum sen Bak üzerime gelecek. Şöyle bir şey yapacağız. Tamam. O dojo öyle atarlar. Bunu da böyle alırsın. Hadi. Zonya'yı da atarım. Böyle mal gibi atarsın. Sen bak nasıl tanıdım.
Oy.
Sen gerçekten işsizsin ya. P B'deyiz. Eğleniyoruz. URF gelmiş. Halen daha zındıklık ya. Halen daha zındıklık ya. Ya arkadaşlar URF gel, gel gittiğinde de üzülüyoruz bak cidden. Bu beni tekleyebilir bu arada.
Abi o çok güzel şeyler yaptı bana.
Abi kurtaracağım seni. Gel.
Abi bulacağız onları abi.
Aha.
Fena.
Lan Zonya atmışım yanlışlıkla.
Geliyorum geliyorum dayanın. Geldim yoldayım.
Onu bir tekledim.
Aha.
Hayır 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 hayır. Of. Of, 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 of.
Oy. Çok iyi abi.
Zonya bastım yanlışlıkla, çok özür dilerim. Jax gene üstü yarmaya gelecek. İzleyin Rezal. Şuradan çıkacak abi. <laughs> Bak, oğlum sizi
Evet bu arada.
Bugün de kendimizi feda.
bulursa keser bu arada.
Orada bek.
Şuralarda bir yerde bekliyordur o büyük ihtimalle. Ne dedim? Ne dedim abi? Ne dedim yani? Ne dedim? Ya yat işte ya. Üf, çok uğraştırdın yat. Ben ne diyorum abi? Biliyorum abi. Bunların artık ben var ya gerçekten biliyorum.
Ne şansmış.
Bak hangi mouse'da hangi tuşa basacak. Bak Tim Hoca. Bak ne güzel butçuğu yarıyor adam yani. Oynamayı zevk almak abi. Bizim biz biz en fazla bizim serverde oluyor bu arada bu. T R serverinde oluyor abi. Lan tamam yetişecek miyim? Minyon gelirse yetiştim sana. Minyon gelmesi lazım. Q bir tane daha Q. Bir de E, ananı avradını.
Abi dördüncü ejdere koş.
Lan.
Ejdere koş abi, bırak o adamı.
Ben mid. Mid tutayım.
Tamam.
Kartuş ejderde.
Kartuş ejder'de mi? Ejder'e atlayın o zaman.
Evet.
Geldim ben de.
Tamam.
Ya ejderin oraya gel geldi abi az önce adam.
Çok ucuzsunuz lan diyor.
Orada bir yerde.
Ne alaka?
Geldim abi.
Ben de geldim.
Dayan abi, koruyorum ben seni.
Ben atlattırmıyorum sadece. Tamam. Aha.
Gel burada abi.
Şurada Rengar.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Tamam bu gitti.
Çok iyi abi.
Çok ucuzsunuz lafı.
Atlayacaklar buraya.
Ben ulti attım genişinden bir. O içeri girmeye çalışacak. Zonya'm var. Attım Zonya'yı, tam üstümde durdu.
Aldım Jax'ı. Ejder'e vuramıyor.
Tamam Drake'i al, Drake'i al.
Ejder'e vuramıyor.
Tamam ejderi vuramıyor. Jax çıkınca hepimizi kesecek.
Süper.
Q tutturman lan. Bak şurada adam.
Yo yo beni kesemez abi o.
Tamamdır.
Çok iyi.
Çok ucuzsunuz lan mı? Ne alakası var? Ne alakası var?
Leş.
Şu an. Yok abi böyle şey yapmanıza gerek yok. Bu arada adamı yani böyle yapma. Belki imana getirebiliriz kendini. Baronu alalım abi gelin. Gerçekten sizden ricam arkadaşlar. Bu arada yani böyle dişinize falan takıp bu oyunu yani ben onu yapacağım, ben bunu yapacağım falan yapmayın. Ee, Jax. Which one? Bakalım Jax'ı mı şey yapıyorlar. <laughs> Adam yabancılarda bak bak Jax şurada. Adam yabancılar da çıldırtmış. Bak ne dedim Jax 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 Jax. <laughs> Oğlum bu çocuk ne yapıyor? Ana şurada bir yerde.
Aa Rengar ipinatör, ipinatörleri koru abi.
Evet evet evet. Oraya atlayacak. Bak bak bitten geliyorlar tamam.
Aa geldi abi geldi.
Tamam. Tamam sokmadık.
O Diana'yı direkt onu kesmesi lazım Diana'nın Jax'ı.
Tamam, hayatını kurtardım Diana'nın.
Bunu aranıza sokmadan öldürttüm. Ulti
Haha
Çok iyi abi.
attı.
İmdat. Aa hayattayım.
Topta kedi var. Kediyi avlayın.
Tamam, kediye gidiyorum ben.
Koşuyorum abi ben de.
Görevimiz Riyan'ı kurtarmak gerçekten. Şu oyuna bakar mısın ya? P B'de de rapor işe yarayacak mı bilmiyorum da yarasın artık ya. Veriyorlar milletin eline hesapları gerçekten. Bak o gene base'e gitti bu arada, söyleyeyim size. Base'i tutmak lazım. Base'i tut abi. Ben bunları kestim ya, sıkıntı yok. Base'i tut sen. Jax base'de.
Bak gidiyor gitti.
Base abi. Base base base.
Dönüyorum abi, dönüyorum.
Zaten baron var, hızlı geleceğiz. Salak baronumuz var. Bakar mısın abi adamın yaptığı harekete? <laughs> Ya niçin bu kadar salak olmayı tercih ediyorsun?
Bu arada salak bile değil net yani.
He is not Turk. He is from Greece. Yazın abi. Greece, Greece. Greece yazın. He is from Greece. Yeah, nice, nice Greek people. Tamam, tamam. Okey, kakaladık abi, kakaladık abi. Seni kakaladık oğlum.
Çok iyi abi.
<laughs> Bu kimle kapışıyor? Oğlum söylesene abi, beni burada şey yapsana.
Abi beni vurdular.
Hamsi saldırısı yap abi adama.
Bu benim. Gerçekten seni pezevenklerin elinden de alamıyordum. Bu neymiş ya?
Gene gelecek abi bu arada bir de.
Gelsin abi.
Abi ultin kaç saniye bu arada?
Bak. Bak gene gene gitti. Ne
Abi
Yine git.
yapıyor oğlum bu çocuk?
havada abi uçuyor. <laughs>
Ya bu sıkıntıları var ya. Benim vallahi benim bozamadım.
Jax ya midi yarayacak ya orayı yarayacak. İşsiz yani çocuk. İşsiz abi, işsiz. kırk dokuz tane kill aldı. Bak bak.
Burada.
Emir, Emir!
Helalsin be.
Anladım abi adamı.
Ağzından aldı. Just just mute him. Guys.
Helal be.
Adamı eşek etti, eşek. Eşek etti gerçekten ya. Vay, adam giderken geri geldi. <laughs> Çok iyiydi. Buna tek atar mıyım onu düşünüyorum. Bakalım. Aynen atıyormuşum. Lich Bane'le atıyormuşum. Ne oluyor tapta? Eko versus.
Helal.
Eko artık bizim Eko dövebilir mi o Eko'yu? Oğlum bizim Eko yirmi dört level olmuş.
Abi döverim ya, hiç sıkıntı yok.
Ama akıl oyunlar dönüyor ha. Akıl oyunlar dönüyor. Ha, ulan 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 her şey ayarlanmış.
Ha.
Bot. Ulan her şey ayarlanmış ha. Bak Jax burayı kurtarmaya da gelmeyecek şimdi, iyi izle.
Abi kadim kadim var abi kadim.
Kadim var, kadim, kadime gidelim hadi.
Aa kadim.
Kadime atlayacaklar.
O, o gitsin diye.
O bitirir bu arada.
Bak oğlum.
O bitirir oyunu bu arada abi.
Bitirsin abi, ne yapalım?
Aa buradalar abi.
Abi adamlar kadim alıyor. Oyunu bitiriyor.
Aldım Jax'ı. Jax vuramıyor abi, kademe yetişirsiniz.
Oyun bitecek. Geldik oğlum.
Geliyorum abi.
Geldim kardeşim. Onu, onu, onu ağzına ben vurmak istiyorum. Bir dakika bir dakika. Lemi. Aa, <laughs> oğlum her şeyi biz ona atıyoruz ya resmen.
Ignite öldü abi adam.
Gerçekten her şey ona gidiyor. Ulan ne kadar kötüsün ya. yirmiye yirmi ne? Oğlum oha Jax'la Urf'ta. Ya sen ne kadar kötü birisi. Neyse tamam, fazla psikolojik baskı yaptık ya. Normalde böyle değilim arkadaşlar da. Yani fazla kanser diyor. Lan oğlum yeter, her taraftan büyü geliyor.
Cidden adam burada değil, büyüyor. büyüyor.
Bu niye Zhonya almadı oyun başından belli bu çocuk? Oy kadim vurdu. Ha kadim varmış. Bu ne yapıyor? Ben öldüm mü?
Hadi be. Kaçar dedim de olmadı. Çok güzel ulti. Bayağı güzel ultiydi bu arada. Bayağı bayağı güzel ultiydi. Lux, Lux mükemmel ulti attı ya.
Abi yemin ederim.
Adamlar da Jax'tan nefret etti. Yani gerçekten böyle adamlar oynuyor. Ondan sonra T R serveri neden kötüleniyor abi? Böyle salaklardan dolayı kötüleniyor. Cidden.
O adam Baron'da bu arada. Net.
Böyle bir build mantığı yok abi çünkü. Şuna bak. Bu evet build.
Burada.
Ha burada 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 burada.
Baksana abi adam ne yapıyor. Oyun bitti abi. Gayet güzel bir URF videosu oldu. Gerçekten bizim için de bir eğlence çıktı yani bu salağın böyle hareketler yapması. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ne kadar hasar attığıma falan bakacağım. Onun yanı sıra dediğim gibi dört çarpı dört yüz R P çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız zilleri açmanız ve yoruma sihirdar isimlerini yazmanız gerekiyor. Bu arada bu adamı raporlayalım bir ve, ve dediğim gibi Logitech G üç yüz S mouse için de abi Perdigital linkinin üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Oradan üye olduktan sonra bize dediğim gibi sizin referans kodunuz gelecek. Onu da başa sabitlediğim yoruma ve e, açıklama kısmına bırakıyorum. Dur şunu raporlayalım. Ha, bunu böyle fitlemekten de raporladık abi. Hop bakalım, gayet güzel bir hasar attık. Gerçekten elli bir kill kardeş. elli bir kill. Gerçekten özlemişim Urf'un gelmesini. Akşam saat dokuzdaki videoda o zaman görüşelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.